Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Valla alışveriş videosunu biraz geç mi kaldım bilmiyorum ama bugün size 3-6 aylık alışveriş nasıl olmalı, şöyle bir kış alışverişini bir toparladım, masaya getirdim. Sizlere göstermek istiyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Kısa kısa hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Gösterdiğim ürünlerin linkini aşağıya ekliyor olacağım. Oradan gidip bakabilirsiniz, indirimleri takip edebilirsiniz. Zaten indirim dönemlerinde ben hepsine bakıp Instagram adresime ekliyorum. Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Bu arada bu YouTube kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şimdi benim minik kuşum Temmuz ayında doğduğu için Ocak ayında 6. ayını dolduracak. Ocak ayından sonrasında yine kış devam ettiği için ben kısa kollu ve uzun kollu zıbınlarını 3-6 ve 6-9 ay olarak aldım. Mesela nasıl yaptım? Kısa kollu zıbınları zaten çok fazla bir şey oynamıyor ama mesela uzun kollu bir tane body aldım 6-9 aylık, içinde bayağı kayboldu. O yüzden hem 3-6 hem 6-9 alayım diye düşündüm. 3 tane 3-6 ay kısa kollu, 3 tane de 6-9 aylık kısa kollu aldım. Zaten bazı aldığım markalar biraz geniş oldukları için hani 1-3 ayı hala kullandıklarım da var. Onları da 1-2 hafta içinde kenara kaldırırız diye düşünüyorum. Uzun kollularda da aynı şekilde 4 tane 3-6 aylık aldım. Yani aslında 4 tane almadım da şöyle mesela üzeri hani desenli olarak hediye gelenler vardı. Onları da hala kullanıyorum. Yani o zaman takriben 4 tane 3-6 aylık, 2 tane de 6-9 aylık uzun kollu body'niz olsa yeterli olur diye düşünüyorum. Tabii ben 2 hafta önce 1 aylık bebeğin minimum neye ihtiyacı olur diye bir video çekmiştim. Tabii oradaki her şey minimumdu. Mesela benim kızım kusan bir kız olmadığı için bana böyle az şeyler çok yeterli oluyor. Ama eğer sizin kusan bir bebeğiniz varsa, çok fazla üst değiştirmeniz gerekiyorsa benim aldıklarımın üzerine 1-2 parça bir şeyler daha ekleyebilirsiniz. Şimdi ikili takımlardan bahsedeceğim. Altlı üstü. Bunlardan benim elimde 5 tane var. Bir tanesi hala 0-3 aydan kalma ve kalıbı çok büyüktü. O yüzden hala kullanmaya devam ediyoruz. Mesela ben bunu BİM'den almıştım. BİM'e A101'e şöyle bebek ürünleri geldiği zaman size duyurmaya çalışıyorum. Aklınızda bulunsun. Kalitesi falan bayağı güzeldi. Çok çok severek giydiriyorum. Hatta doğumdan önce birkaç ay önce almıştım. Böyle heyecanlıydım. Acaba içinde nasıl duracak falan. Şimdi böyle çok mutlu olarak giydiriyorum. Zaten hepsi öyle ama o benim için biraz farklı oldu. Onun dışında şöyle ayaklı olmaları bazen uyku tulumunun içine giydirirken iyi oluyor. Çünkü çok böyle sıkı çoraplar giydirmek uyuturken iyi değil, kan dolaşımını etkilememesi için. Mesela ince bir çorap giydirip üzerine şöyle ayaklı tulum giydirip sonrasında uyku tulumunu giydirebilirsiniz. Uyku tulumu demişken Instagram'da bana çok fazla soruyorsunuz. Uyku tulumu giydirdiğiniz zaman içine ne giydiriyorsunuz diye. O birazcık odanın sıcaklığına bağlı. Odanın sıcaklığına bakıyorum. Eğer çok soğuk değilse sadece şöyle bir tane kilotlu çorap, üzerine bir uzun kollu body, sonrasında uyku tulumunu geçiriyorum. Ama eğer birazcık daha hava soğuksa işte bu kilotlu çorabın üzerine bir tane ince bir ikili takım giydiriyorum ya da varsa tulum giydiriyorum. Sonrasında uyku tulumu giydiriyorum. Gün içerisinde uyku tulumu giydirmeyi pek tercih etmiyorum. Çünkü hareket ettiği zaman hareketini kısıtlamasını istemiyorum.
Kilotlu çoraplardan bahsetmişken benim elimde şu an 6 tane kilotlu çorap var ama bunlardan sadece 2 tanesi 3-6 aylık. Diğerleri 6-9 aylık ve hatta 9-12 aylık almış annem. Yani rahat rahat kilotlu çoraplarda bir sıkıntı olmuyor, giydirebiliyoruz. Bir diğer bahsetmek istediğim şu takımların üzerine giydirilebilecek hırkalar ve yelekler. Eminim sizde de vardır böyle büyüklerinizin size ördüğü hırkalar, yelekler. Ben de şöyle bir tane kısa kollu var. Şöyle arkamda göstereyim. Yine bir tane daha kısa kollu. Bunu elbise gibi de giydirebiliyorum. Bu böyle biraz daha bir yere giderken ya da misafir geldiği zaman ya da öylesine kızımı süslü süslü evde giydirmek istediğim zaman bunu elbise olarak giydiriyorum. Bir de şöyle uzun kollu bir hırkamız var. Şöyle bir şu bazen kalın geliyor. Hani evin sıcaklığına bağlı olarak. Şöyle bir tane 3-6 aylık şöyle bir hırka almıştım. Bunu da böyle evin içerisinde üşümesin diye giydiriyorum. Şimdi biz genelde hep evdeyiz. Çok fazla dışarı çıkmıyoruz. Çok fazla bir yere gitmiyoruz. Ama bir yere gittiğimiz zaman da hani pijamayla götürmektense böyle birkaç parça dışarı çıkarken giydirilebilecek bir şeyler aldım. Mesela şöyle bir kazak almıştım. Triko kazak. Bunu kaç ay almışım mesela? 6 ay aldım. Bu bayağı bir kalıbı büyük. Hala içine kocaman oluyor. Bir de şöyle bir eşofman aldım. Eşofmanlar işte belden kıvrılıyor. Ondan sonra paçaları falan kıvrılıyor diye. Bunu 9 aylık aldım. Bu şardonlu aklınızda olsun. Şardonlu kumaşlar biraz daha böyle kalın oluyorlar. Çok ince penye olmuyorlar. Tercih ederseniz böyle şardonlu, hatta çift şardonlu tercih ederseniz çok daha iyi olur. Belki içine kilotlu çorap giydirmek zorunda kalmazsınız. Çünkü bazı anneler kilotlu çorap giydirmeyi pek tercih etmiyorlar. Hani çocuğun hareket kabiliyetini belki kısıtlayabileceğini düşünüyorlar. Ama ben herhangi bir sorun yaşamadığım için bu şekilde giydiriyorum. Çoraplarda kilotlu çorapları söyledim. Bir de normal olarak şöyle ince çoraplar var. Bir de havlu çoraplar var. Havlu çoraplar çok çok güzel. Yani mesela kilotlu çorabı giydirdikten sonra üstüne bir tane havlu çorap giydirirsiniz, güzel olur. Veya onu giydirmezseniz şöyle patikler giydirebilirsiniz. Zaten 3-6 aylık ve 6-9 aylık bebekler bence doya doya patik giysinler. Çünkü bir sonraki sene artık yürümeye başlayacakları için bu patikler de kayacak. Artık o zaman da ona göre bir çözüm buluruz diye düşünüyorum. Ama şimdi bol bol patiklerinizi giydirin mutlaka. Bir de dışarıda yine giydirmek için bana hediye gelen bir şöyle elbisemiz vardı. Bu elbisemizi de böyle bir yere giderken giyiyoruz. Üzerine hırka ya da yelek falan giydiriyorum. Biraz ince çünkü. Yani bence kıyafet konusunu çok abartmaya gerek yok. Böyle iki takım hani dışarıda böyle bir yere giderken giyilebilecek parçalar alsanız yeterli. Çünkü şimdi hani yani ben kendim için bahsedeyim. Biz çok fazla bir yere gitmiyoruz. Şimdi ben 4-5 farklı şey almış olsaydım mesela bundan hevesimi alamayacaktım. Ya da şunu yeteri kadar giydiremeyecektim. Bir şekilde kenarda kalacaktı. Öyle olmasını istemediğim için de böyle az ve öz aldım. Şimdi uyku tulumlarından bahsettim. Bir de uyku tulumunu göstermek istiyorum. Bende bir tane şöyle 1.6 tokluk bir uyku tulumu var. Bir de 2.8 tokluk bir uyku tulumu var. Şimdi aslan kuşum uyuduğu için o onun üzerinde gösteremeyeceğim ama Instagram'da çok fazla gösteriyorum zaten. Hatta buldukça da paylaşmaya çalışıyorum. Bu 1.6 tokluk olan şöyle ayakları patikli. Bu gerçekten benim çok işime yaradı. Yani mesela bazen gündüz ev soğuk oluyor. O zaman sadece bunu giydiriyorum. Çok böyle hareket kısıtlayacak kalınlıkta olmadığı için, ay bir saniye kızım uyandı.
Onu bir hemen <laughs> uykuya geri dönüp geliyorum. Vallahi gözleri öyle bir fıldır fıldır ki emziğini verdim, geri geldim. İnşallah uyanmadan videoyu <laughs> devam ettirebiliriz. Evet, uyku tulumundan bahsettim. Başka bakıyorum etrafımda ne var diye. Montlar var. Şimdi dedim ya en başta Ocak ayında 6. ayı bitecek. Yani 3-6 ay boyunca bizim bir tane monta ihtiyacımız vardı. Ama benim kafamda şu soru vardı. Acaba 6-9 mu alsam? Şimdi 3-6 çok hızlı tükenecek. 6-9 alsam daha mı iyi olur diye düşündüm. Sonra dedim ki ikisini birden alayım. İkisini de dolap üzerinden aldım ve gerçekten fiyatlarını çok uygun aldım. Şimdi benim aldığım montlar seneye giyilemeyecek. Yani biraz büyük alayım seneye de giysin mantığı olmadığı için 3 ay giyeceğiz, kenara kaldıracağız. Ya da geri dönüşüm için ya birine hediye edeceğim ya da ben de dolap üzerinden satacağım. O yüzden şöyle biz iki tane mont aldık. Bir tanesi dediğim gibi 3-6 ay. Bu şu an Ahsen'e biraz büyük geliyor. Yani iyi ki 3-6 ay almışım diyorum. Şöyle içi polarlı. Bu aslında çok da mont gibi sayılmaz. Biraz daha mevsimlik gibi kaçıyor. Aşırı kalın değil. O yüzden ben içine hırkasını, yeleğini falan da giydiriyorum. Bir de şöyle 6-9 aylık bir montumuz var. Bunu da aldıktan sonra dedim ki iyi ki 3-6 aylık da almışım. Çünkü o kadar içinde kaybolduk. Yani kolları şurada, ayakları falan da şurada kalıyor yani. O yüzden mutlaka 3-6 ve 6-9 aylık iki tane ayrı alınması gerekiyormuş. Kalın montlardan falan bahsetmişken şimdi de berelerden, atkılardan bahsedeceğim. Benim elimde şöyle el örgüsü, annemin ördüğü çok tatlı bir berem var. Hatta bunlardan birkaç tane var. Böyle çeşit çeşit kirlendikçe değişik değişik takıyorum. Ama mesela bunu taktığım zaman eğer bir yere gideceksem, mesela en basitinden hastaneye veya en basitinden bir kafeye gittiğim zaman yanıma şöyle ince şapkalar da alıyorum. Çünkü kapalı bir ortama girdiğimiz anda direkt bunu çıkartıyorum. Terlememesi için bunları takıyorum. Bir de atkımız var. Çok fazla atkıya gerek yok. Bir tanesi yeterli olacaktır ama siz belki kombinlemek isterseniz bilemiyorum. Monta göre alırsanız çok daha iyi olur ya da siz de örebilirsiniz. El örgüleri bence çok daha kıymetli, çok daha güzel oluyorlar. Benim 3-6 aylık alışverişim cidden bu kadardı. Bütün dolabı boşalttım, buraya getirdim. Valla az eşya aldığım için çok da beni zorlamadı. Hepsini ben çok çok severek almıştım ve hepsini çok böyle doya doya giydireceğimi düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Bence siz de öyle yapın. Hiç israfa gerek yok. Ne demişler büyüklerimiz? Çocukların yediği helal, giydiği haram. Cidden öyle. Ve son olarak size çok güzel bir ürün göstermek istiyorum. Bebek alışverişi videolarımda beni izleyenler hatırlarlar. Ben şöyle bir emzirme önlüğü almıştım. Şöyle baştan geçirmeli. Ama ben bunu ne zaman taksam biz Ahsen'e dışarıda emzirirken birbirimizle kavga ediyoruz. Çünkü direkt üzerimize yapışıyor. Ahsen de üzerine bir şey gelsin hiç sevmiyor. O tekmeliyor, bir şeyler yapıyor. Ben onu göremiyorum derken hiç rahat bir emzirme seansı geçiremiyoruz.
O yüzden bir araştırmaya girmiştim. Acaba daha rahat emzirme önlüğü nasıl kullanabilirim? Acaba ben mi kullanmasını beceremiyorum diye. Sonrasında Instagram'da Yasemin Hanım'la tanıştım. Buraya Instagram adresini bırakıyorum. Bana çok güzel bir emzirme önlüğü dikti. Hemen şöyle göstereyim. Şurası balenli. Şöyle uçlarını da pomponlar dikmiş. Müslinden böyle ferah tiril tiril bir emzirme önlüğü. Hatta renginin biraz koyu olmasına şöyle dikkat ettim. Çünkü bazı müslin örtüler iç gösterebildikleri için koyu renk olursa iç göstermez diye düşündüm. Hakikaten de öyle oldu. Şöyle hemen mikrofonuma çok da değdirmek istemiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle taktığım zaman bebeğimi buradan görebiliyorum. Birkaç defa denedik bizim minik kuşla. Çok şükür kavga etmeden emzirmeyi başarabildik. O da rahat etti. Ben de rahat ettim. Bir de Yasemin Hanım'dan ben şöyle keseler rica etmiştim. Müslinden yine. Çantanın içerisinde şöyle bir kalabalıkta işte o nerede şu nerede demek yerine bunlara mesela kategori kategori ayırıyorum. Bir tanesinde yedek atletlerini koyuyorum. Bir tanesinde şöyle dışarıda giydireceğim işte eşofmanını, badisini falan koyuyorum. Bir tane de şöyle bir koyu rengi var mesela. Buna da kirlilerini koyuyorum. Bunlardan ben bol bol sipariş etmiştim. Hepsini çok çok güzel dikmiş. Dikişini çok sevdim. Tekrardan ona ellerine sağlık demek istiyorum buradan. Instagram adresine buradan ya da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer sizler de yeni bir kadın girişimciyseniz sizleri de desteklemek isterim. Hem Instagram kanalımda hem de burada. Aşağıda açıklamalar kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi, Barış ve benim kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz sizlere faydalı bir şeyler üretebilmek için gerçekten çabalıyoruz ve daha büyük, daha çok insana ulaşmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Onun kanalına da abone olmayı ve içeriklerini izlemeyi unutmayın. Beraber de bir şeyler çekiyoruz. Bir sonraki hafta görüşünce de kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.